Halk TV'de İrfan Değirmenci ve Ayşenur Arslan'ın seçimi muhalefetin kazanması sonrasında yapacakları hayallerini anlattıkları video sosyal medyada gündem oldu.
10 gün kaldı artık. Ay sarayı düşünemiyorum. Yiğit Bulut çantasını masasını toplamış mıdır sence çoktan? Ha?
Benim de aklımda o sahneler canlanıyor sürekli.
Çok heyecanlıyım. Evet.
Kendi aramızda şakalaşıyoruz. Bir tane iki katlı güzel bir binamız var kiraladığımız İzmir'de Alsancak'ta, kırmızı beyazda boyadık güzelce. Kırmızıda balkonu var küçücük. Oraya da bir dev ekran koyacağız. Seçim sonuçlarını beraber izleyeceğiz. Partiye devam edeceğiz sonra sabaha kadar eğlenmeye. İşte o kırmızı balkonda seçim konuşması yapar mıyım? Ondan sonra İzmirlilere teşekkür eder miyim? Ya da acaba aşağıda balkonun altında konuşma yapsam daha mı iyi olur? O sırada Ankara'da sarayda neler oluyor olacak? Ya aklımızda deli sorular.
O sırada CHP'de Kılıçdaroğlu bir balkon konuşması yapar mı?
Kızılay'dan büyük bir kortejle Çankaya Köşkü'ne doğru uğurlayacağız.
Herhalde. Evet.
Konfetiler, neler neler.
Peki. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Efendim artık geri sayım tamamen.
10, 9, 8 sayıyoruz.
10, 9, 7, say.
<laughs>
En sonunda diyeceğiz ki haydi. Hoşçakalın.